Teşekkür ederim sağ olun. Acaba başka evleri var mı? Oraya gitmiş olabilir mi?
Var tabii. Erkan Bey'in bir sürü evleri vardı.
Nerelerde peki?
Aslına bakarsanız bizi pek davet etmedikleri için kesin olarak adreslerini bilmiyorum. Ama hafta sonu kaçtıkları bir çiftlik evleri vardı. Polonezköy tarafında mı? Ömerli de olabilir. Oralarda bir yerlerde.
Bakın hanımefendi. Bizim mutlaka Sıla Hanım'a ulaşmamız gerekiyor. Eğer bana yardımcı olursanız çok sevinirim.
Şimdi Sıla'yı herkesten saklıyorlardır. Ama Sıla bugün şirkette. Onu orada bulabilirsiniz. Bizim de birkaç saat evvel haberimiz oldu.
Teşekkür ederim. Burada numaralarım var. Eğer bir şeyler öğrenirseniz ve bana haber verirseniz çok sevinirim.
Tabii, memnuniyetle.
Ya bu arada eğer Sıla Hanım'a ulaşırsanız benim selamımı ve onunla en yakın zamanda görüşeceğimizi iletin.
Bakın Cihan Bey, ben de eşim de bu yuvanın yıkılmasını istemeyiz. O yüzden Sıla şu an nerede saklanıyorsa yerini öğrenir öğrenmez sizi arayacağım. Bundan şüpheniz olmasın. Siz de Boran Bey'e selamımı iletin lütfen.